Allah Celle Celaluhu insanı iki hal üzere yaratmıştır. Biri nefis, birisi de ruh. Ruh yüceldiği zaman nefis ruhun emrine girer. Tahribat yapamaz, bir şey yapamaz. Namaz da kılar, oruç da tutar, hepsini yapar. Ama ruhun gıdası var. Onun gıdasını vermezsen o zayıflar. <coughs> Nefis zaten bütün gıdasını, her şeyini cebbaren alır. Eğer ruhun gıdasını vermezsek bu sefer buraya hakimiyeti nefis kurar. Nefis ne zikirden hoşlanır, ne namazdan hoşlanır. Hiçbir şeyi sevmez. Ama ruhen yücelirsen onun bineği olur ruh. Birisi de Musa gibidir, birisi de Firavun gibidir. İşte insan mücadeleyi asla bırakmayacak. Ta kabre kadar gidecek. Nefsin oyunları her yaştadır. Gençte de olur, orta yaşlıda da olur, yaşlıda da olur. Türlü türlü hünerleri var. Ancak ve ancak nefsimizin şerrinden Allah'a sığınırız. Peygamber aleyhissalatu vesselam bu hususta bize örnektir. Ya Rabbi nefsimin şerrinden, şeytanın şerrinden, münafıkların şerrinden, taife-i cin şerrinden sana sığınırım diyor. Onun da nefsi vardı ama Allah onu Müslüman kılmıştı. O bize numune-i misaldir. Bizim için dua etmiştir. Biz de aynı duayı yapıyoruz. Bak ne diyor? Dostuyla dostum diyor. Ya burada hepsi Allah dostudur. Düşmanlık kime? Bir de bilakis bacılara söylüyorum. Buraya her gelen Allah'ın dostudur. Allah'ın dostu olmasa buraya girmez. Peki kime biz düşmanlık yapıyoruz ki? Ben onu anlamadım. Dostuyla dost olacaksın. Eğer bir makam vardır ki burası nedir biliyor musunuz? <laughs> Fena fi ihvan. Eğer ihvanda ifna olamıyorsak, ihvan ile can ile can olamıyorsak boşuna havanda su dövüyoruz, tamam mı? Canlar birlik olmuşlar, dergaha gelmişler. Dergah bir vesiledir, Allah'a gelmişler. Madem ki dostuyla dostuz, o zaman biz kime düşmanlık yapacağız? Kime gıybet edeceğiz? Kimi ters göreceğiz? Ters göreceksen nefsini gör. Huzuru Allah'ta ara, kusuru kendinde ara, son, sonra kalmayasın da. Öyle değil mi? Hep bakıyoruz başkasında kusur görmeye. Hey gideyim. Bizim kusurumuz dağlar gibi dururken Hazreti Mevlana'nın şu sözüyle noktalayalım. Sakın ha sakın Uzağı gören körlerden olmayasın. Estağfurullah, biraz ters değil mi bu kelam? Hem uzağı görüyor hem kör. Uzağı gören kör kimdir bilir misiniz? Kendi ayıplarını görmez de başkasının ayıplarını araştırır. Eline ne geçer ki? Ondan uğraşacağına bir tane ayıbını terk etse onun için ne kadar güzel. Ama nefis, bak kimse yüzünü göremiyor. Hep başkasını görüyorsun. Yüzünü gör, yüzünü. Yüzünü görmeye bak. O zaman ayna gerek, ayna. Aynaya bakmazsan yüzünü göremezsin. İşte mürşit senin aynandır. Ne bakarsan onu görürsün. Suratını ekşit, ekşi surat görürsün. Güler yüzden bakarsan güler yüz görürsün. Ağlayarak bakarsan ağlayan göz görürsün. Bir şey değişmez, ayna değişmez. Değişen yüzlerdir, insanlardır. Bak bu kadar zamandan beri burada emek veriyoruz. Sizlere burada daima sohbet ediyoruz. Bu sohbetleri iyi anlayın, iyi dinleyin, doldurun. Ne varsa boş gitmeyin. Sakal eyvallah, cübbe eyvallah. O yalnız sünnet değil. Esas sünnet-i nebevi Hazreti Muhammed'in ahlakıdır. Bu namazdan, niyazdan da, zikirden de maksat odur. İnsanı kamil olabilmektir. Zakir herkes olur. Papağanı da getir burada. İnan ki ezberler. O da la ilahe illallah demeye başlar. İşte bu esmaların müsemmasına ermek lazım. Allah cümlemizi nasip etsin.
Amin.